Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Forsaken'ın Noli geldi. Aa, yeni ana menü yapmışlar arkadaşlar. Güzel. The long awaited Noli update. Uzun zamandır beklenen Noli update, evet. Noli'nin kostümleri gelmiş. Jason, Kunul Cool Kid, Mafioso Cool Kid, evet. Mafioso değiştirildi. Öyle diyeyim ben size. Bakın. Artık yeni Mafioso var. Ve Noli. Satın alıyorum arkadaşlar. Yes. Hadi bakalım. Ben şimdi Noli'yi seçeceğim. İlk defa oynayacağım bu arada ben Noli ile. Aa, buralara yeni eşyalar falan gelmiş. <laughs> Buraya da panda falan gelmiş. Oyun bayağı değiştirilmiş. Şuraya perde falan gelmiş. Neyse burada... Aa. Ne lan? Burada gazino şeyleri var. Niye bilmiyorum. Evet, buraya bir tane kütüphane şey gelmiş. <laughs> Kütüphane şey ne ya? Kitaplık. Aa, burası bayağı arttırılmış. Aşağıya da bakacağız. Bir sürü şey değişmiş arkadaşlar. Missing, have you seen? Aa, oyun şeyini kaldırmışlar. Burada da bilardo oyun başladı. Evet. Evet, Noli. Herkes Noli kullanıyor şu an. Parası yeten herkes Noli alıyor. İlk defa oynayacağız. Şarkıyı beğendim bu arada az önce duyduğumda. Girişi güzelmiş. Gelişi güzel demedim bu arada. Girişi ne beğendim. Evet, geliyor mu acaba? Ah ah, geldi. Bir de kostümlü mostümlü. Ya ben chicken yedi. Bırak onu. Ah, öldürdü. Aa, kılıç animasyonu eklenmiş bu arada. Karaktere. Shadowsky'a. Aa, burada şey varmış, onu gösteriyor. Çok iyi olmuş bu arada onu göstermesi falan. Yemedin mi sen onu şimdi? Ayıp ettin kardeş. Ya burada tep var kanka. Tep hadi yapabilir. <laughs> Öldüm. Neyse arkadaşlar. Ne? Two Time şu an burada. Aa, ama hayır. Bu adam hile mi bilmiyorum ama burada. Şu an bizim map'in içinde. Ama bu şu an aga be. Hiçbir zaman alamayacak. Üzücü. Evet arkadaşlar, buraya ses sistemleri gelmiş bir sürü. Bakın buraya <laughs> peluş challenge falan. Pepe mi lan bu? Ha, ultra gir kill peluş. To love crawfish. Buraya tahta gelmiş. Bu da burada dans ediyor. Evet, ben oldum arkadaşlar. Hadi bakalım. Acaba kazanabilecek miyim? Merak ediyorum. İnşallah kazanırım. Özellikleri ne işe yaradığını bilmiyorum. R'yi ben kullanmadım. Niye böyle oldu? Cooldown'a girmiş. Q'ya hold diyor. Rush dediğine göre birini önümde görünce herhalde yapacağım. Koşturacak. 1111 canı var bu arada. Aha, burada. O stab. Bıçakla şey yapıyor. Vuruş yapıyor.
Oo, adam bana kill verdi. Aa. Bir saniye, thank you yazalım da. Aa, Nova'nın hemen şeyi doldu. Birini öldürdüğüm için mi acaba? Bak şunu kullanmak istiyorum. Aa, ne oldu? Hayır ya. Bunun yerini gösterdi. Bir de ben herhalde daha fazla basılı tutsaydım uçuracaktı yüksek ihtimalle beni. Ya gelsene reis sen. Aa, do you actually can think stain mi dedi? Stain miydi? Ölmek üzere. Öldü. Çok güzelmiş bu arada Noli. Çok güçlü lan. Gelsene sen buraya. Yemek istiyorum seni. R ne işe yarıyordu? Buraya tuzak mı kuruyor acaba? Az önce ben bir yere giderken bir anda aa diye yüz geldi bana. Q basılı tutarsam ne olur mesela? Şimdi Q basılı tutacağım. Evet. Bastım. Hayır, yapamadım. Ben alamayacağım yüksek ihtimalle. <laughs> Al şunu. Hayır.
Nam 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 nam.
Ay bana geliyor. Ezik gemi. Ezik gemi. Ah.
Big shot, big shot.
Arkadaşlar bu yeni bir map. Çok garip.
Kanka benim ağzıma geliyor. Yardım.
Kanka. Evet, bunu ben şöyle atarım. Uf. Bu arada arkadaşlar bir de Noli'nin sesleri varmış. G'den emote atma yerine gidince Noli'nin sesleri varmış. Bu arada bu Guest'in var ya, Allah Allah. Adama bak. Ah ah ah. Ölüyorum. Aa, Q bastım.
Öldü ya.
Q bastım. Aga be, öldük arkadaşlar ya. Başka map'ler geldi mi bu arada yeni? Sen biliyorsun.
Evet ben biliyorum. İki tane daha geldi.
O map'ler gelene kadar oynayacağım arkadaşlar. Bu kaydı sonradan alıyorum maalesef. Çünkü videoda çıkmadı bana hiç yeni map. Eski map'lerden geldi hep. Yeni map'i çok beğendim bu arada ben. Az önceki oynadığımız map'i ama
Bu arada burası Azure'nin yeri. Aa yok, Azure'nin değil, Noli'nin.
Azure'nin yeri mi? Noli'nin mi?
Evet bak çıkış animasyonunda şöyle bir yerde hani bize bomba falan atıyordu ya.
Aa evet. Oradan çıkıyor. Katil.
Bak Elliot'ın yeri.
Ben de Aa! Aa! Work at the Pizza Place şeyi. Yeni map arkadaşlar gördüğünüz üzere. Çok güzel duruyor bu arada. Tıklanabilir bir şeyler var mı diye bakıyorum ben bu arada şu an.
Keşke olsaydı. Çok güzelmiş bu arada yeni mapler.
Allah Allah.
Yeni maplere ben bayıldım. Harika ötesi. O ya şuradaki yerdeki içeceği alabiliyoruz sandım az önce. Ne? Ana dışarıda bacon var. Dışarıda bacon var. Fark ettin mi?
Bak sana bir şey daha göstereceğim.
Göster.
Takip et beni.
Takip ediyorum abi. Geldik arkadaşlar burada. Aa! Burada tuzak var.
Abi yandaki şeye bak.
Gördüm. 007 N7 ile Cool Kid.
At. Bak at var.
Dışarıyı mı diyorsun? Aa! Harbi lan. At mı o lan? At değil ki o. Adam reset çekti. Ya da backshot attı sana yanlışlıkla. Bakın arkadaşlar burada no yes log falan var. Psych var. No var.
Gel lan.
Damn. Hayır.
Bu arada arkadaşlar Guest'in blok zamanı arttırıldı.
Evet. Cooldown mı? Hayır. Bir versene kili kanka, niye kaçıyor?
Oğlum süre mi arttı?
Evet.
Aga sen neden bir daha Void Rush atmıyorsun?
Öldürüşü de böyle. Void Rush'ı iki kere atabiliyor muyuz?
Evet.
Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada bu video sizin videonun hangi günü olması gerektiği ile ilgili oylarınıza belirtlendi. 10 oyun hepsi pazartesiye gittiği için şu an pazartesi bu videoyu paylaşıyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de belirtmek istiyorum. Ben yorumlarda beraber oynayalım mı demenize pek yakın bakmıyorum. Çünkü ben sadece gerçek hayattaki arkadaşlarımı oyunda ekliyorum. Ve ben eklemezsem nasıl birlikte oynayacağız? Kasmak istiyorum, milestone kasmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum. Ben iyi mi oynuyorum arkadaşlar? Ben mainlediğim Guest'te milestone 4'üm bile yok. Sadece milestone 2'm var. Ve arkadaşlar bu arkadaşı da kınıyorum bu arada buradan. Ben demiştim ya birlikte oynayalım mı diyen kişilerle oynamak istemiyorum diye. Ha bu iki katını yapıyor, benimle VS istiyor. Ve ben de VS atmayacağımı, onun daha iyi oynayıp beni yenebileceğini söylüyorum. Ben mal mısın? Niye oynayayım seninle? Sen zaten çok iyisin. Bir VS isteyenlerle oynamıyorum ben dedim. Ve mal sensin falan filan demeye başladı. Yorumlarda kavga ettiğime inanamıyorum. Sonra da o beni, sen beni yenersin, seninle oynamak istemiyorum deyip uzun bir yazı yazdım gördüğünüz üzere. Bu arada arkadaşlar kanalımda yanıtlanmamış yorum yok şu an. Bakın ekranda da gösteriliyor. Yanıtlanmayanlar yerinde yorum bulunamadı diyor arkadaşlar. Siz de yorum yazarsanız veya bir soru sorarsanız size hemen geri dönüş sağlarım.